Ermenistan provokatif saldırılarına devam ediyor. Sivilleri hedef alan insanlık dışı eylemlerde bulunuyorlar. Dün 24 saati kapsayan ateşkesi de ihlal ettiler. Azerbaycan Savunma Bakanlığı sabah saatlerinde bunu açıkladı. Peki Ermenistan sahada kimlere güveniyor?
Ermenistan şu an güveni ve gücü panik halde kendinde buluyor. Ama aklı başkasından alıyor. Ve burada o aklı verenler Ermenistan'ı zaten sahada her alanda ve her yerde kullandığı için alabildiğine provokasyonu artırıp Azerbaycan'ı hataya zorlama ve bu oluşacak ortamdan da Ermenistan'ın yanında yer alarak bölgeyi bir kaosa sürüklemenin hazırlığı içerisindeler. Ancak hata konusunu şöyle açmakta fayda var Azerbaycan açısından kurduğum cümlede. Azerbaycan'ın aslında şu an Ermenistan'a vereceği karşılık asla hata olmaz. Burada Birleşmiş Milletler'in 51. maddesi gereği toprağa saldırıya uğrayan bir ülke olarak Azerbaycan istediği an Ermenistan'a karşılığı verir. Fakat bu karşının kurduğu tuzak. İşte bu tuzağa düşmemek için Azerbaycan akılla, stratejik bir zekayla ve büyük bir sabırla süreç götürüyor. Bu süreç içerisinde Azerbaycan doğrudan odaklandığı Karabağ bölgesinde harekat yürütüyor ve bunun yerine Ermenistan'ın yaptığı gibi kendisine yapılan bu saldırıya gelişigüzel karşılık vererek kendisine silah doğrultmayan insanların zarar görmesini önlemiş oluyor. Bu da karşının hiç arzu etmediği bir şey. Çünkü karşı Ermenistan ve ona akıl verenler Azerbaycan'ın bu saldırı karşısına cevap vereceğini ve oluşacak bu ortamı da şu an eller deklanşörde tetikte bekleyen Avrupa medyası tarafından anında dünyaya servis edileceği ve Azerbaycan'ı saldırgan bir ülke konumuna sokacağını çok iyi biliyor. İşte bu tuzağı önlemek için yapılacak tek iş Azerbaycan'ın yaptığı. Yani harekat bölgesine odaklanmak, Karabağ'ı bir an önce hiç oyalanmadan özgürlüğüne kavuşturmak ve daha sonra oluşacak ortama göre de tavır almak. Azerbaycan'ın yaptığı iş doğru ve Ermenistan da zaten şu an saldırılarını giderek artırmasının, her ateşkesi ilk ihlal eden olmasının sebebi de bu. Yani panik halde şuursuzca zaten üç kuruş aklı var diye hep vurguluyoruz. O olmayan aklıyla süreçte bu yolla kendisine muhakkak bir alan açacağını düşünüyor. Paşinyan ve iktidarı ve arka plandaki işte Ermenistan'da onu destekleyenler. Bu yoldan Ermenistan'ın bana göre erişeceği herhangi bir hedef olamaz. Ama bu duruma da dur demesi gereken dünyanın ciddi bir sınav verdiğini belirtmekte fayda var. Çünkü burada siviller katlediliyor, o masum insanlar katlediliyor ve o katliama, o soykırıma karşın Batı'dan tek bir kelime laf duyamadık. Birleşmiş Milletler geçtiğimiz saatlerde ucu açık bir açıklama yaptı ve Ermenistan demeye korktu. Yani dikkat edin açıklamasına, iki tarafa da böyle eşit Bir muamele yapan ve tarafları işte sivillerin can kaybı üzücüdür, endişeyle izliyoruz gibi karşılığı olmayan cümleleri kuran bir Birleşmiş Milletler tablosu ortaya çıktı. Bu böyle davranırsa arka plandakileri siz hayal edin ki şu an bana göre Azerbaycan bu tavrıyla sadece Ermenistan'ın değil, Avrupa Birliği, insan hakları gibi söylemlere dayanan o Avrupa'nın ve dünyanın diğer başat devletlerin maskesini düşürüyor. Artık şu çok net görülüyor ki iki yüzlü bir siyaset, taşeron kurumlar ve bunları yöneten bir yapı var. Bunu anlamayanların artık bu dönemde anlayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla çok zor bir süreçten ve tünelden geçiyor Azerbaycan ve bana göre çok da sağlıklı ve büyük bir başarıyla ilerliyor. İnşallah bu süreç sonunda giderek yalnızlaşan Ermenistan ve maskesi düşmüş bir Batı dünyası ortaya çıkacak. Ermenistan'da zaten göremediği husus bu. Kendisini kullananların ne maksatla kullandığını, kendisinin de bu yoldan nereye ulaşacağını hesap edemediğinden şuursuzca ve bilinçsizce saldırılar devam ediyor. Ve ben bu saldırıların ve ateşkes ihlallerinin arkası geleceğini, devamının Ermenistan tarafından sağlanacağını düşünüyorum.
Evet. Şimdi hocam bölgede tansiyon düşmüyor. Azerbaycan ordusu kararlılıkla operasyonları sürdürüyor. Ermenistan ordusunda aslında şöyle bir durum var. Bunu eski bir asker olarak sizinle açmak istiyorum. Ayrıca bir güvenlik uzmanı olarak da. Şimdi Ermenistan ordusunun içerisinde başka grupların olduğu da iddia ediliyor. Bu noktada siz sahadan nasıl bilgiler alıyorsunuz?
Sahadan bilgiyi biz ilk andan itibaren, daha harekat başlamadan, yani Ermenistan'ın saldırısı başlamadan almıştık. Akşam TV izleyenler hatırlayacaktır. Bunu da paylaştığımı hatırlıyorum sizlerle. O da şuydu: Lübnan, Suriye, Irak coğrafyasında eski teröristler, ASALA ve PKK bağlantılı ve ağırlıkta Ermeni kökenliler ki bu örgütlerin içerisinde can çok büyük bir yüzdeyi bu bahsettiğim köken oluşturuyor. Bunların birçoğunun özel eğitime tabi tutulduğu ve bu eğitimler sonucu karadan ve havadan Ermenistan coğrafyasına ve özellikle Karabağ bölgesine intikal ettirilerek burada bulunan demografik yapıyla oynanmak üzere bir plan kuruldu. Yani bunların oraya sanki sivilmiş gibi yerleştirileceği ve ilk saldırıda, ilk Azerbaycan'a yöneltilecek saldırıda da aktif olarak sahada silahlı güç olarak kullanacağı şeklinde aldığımız saha bilgileri vardı. Ve bu aldığım saha bilgilerini işte sizler vasıtasıyla paylaştık. Hatta Azerbaycan medyasına da bu konuyu çok sıkça dile getirdim. Ve orada da bu konu gerçekten ciddi anlamda tartışıldı. Ve en sonunda işte Azerbaycan İstihbarat Teşkilatı'nın da yaptığı araştırmalarda bu konunun doğru olduğu teyit edildi. Ve Sayın Aliyev'in, Sayın Hulusi Akar'ın bu konuyla ilgili söylenmiş birçok vurgusu var. Ki Sayın Akar'ın ben şunu çok iyi hatırlıyorum. Ermenistan eğer Kalıcı bir barış istiyorsa bölgede, bölgeye taşıdığı yabancı paralı askerleri ve terör örgütleri mensuplarını bölgenin dışına çıkarsın diye. Şimdi bunları söyleyenler iki büyük devletin en üst düzeydeki yetkilileri. Yani sıradan söylenmiş sözler değil. Bir takım istihbari çalışmalar, bir takım istihbari belgeler elde edildikten sonra bunlar süzülüp değerlendirildikten sonra kurulan cümleler. Dolayısıyla Ermenistan'ın terör örgütleriyle bağlantısı, bu örgütleri sahada kullandığı çok net ve açık. Aynı zamanda onu destekleyen Rusya ve Fransa'nın paralı askerleri silah ve teçhizatıyla yaptığı ekonomik yardımlarla yine bu bölgede bu bahsettiğimiz ülkeye, yani sözde ülkeye yardımları çok net ve açık. Ha, bunlar ileride şu an inkar etseler de Türkiye'nin başını çektiği, bu insanlığın ayağa kalktığı diye düşündüğüm sürecin sonunda kurulacak gerçek mahkemelerde hep ilgili makamların, ilgili kişilerin önüne konacaktır delil olarak ve bu yaptıklarının hesabını ve bedelini vereceklerdir. Dolayısıyla Ermenistan her ne kadar sahadaki cesetleri bunlar bize ait değil diye PKK'lı teröristlerin cesetlerini inkar etse de bu onu kurtarmaz. Çünkü o sahada yer alan o cesetler durduk yerde oraya gelmedi. Bunların hepsini getiren Ermenistan, Rusya, Fransa gibi süreçte aktif rol alan ülkelerdi ve işin acı ve garip tarafı bu teröristler bu bölgeye getirilirken Müslüman diye bildiğimiz İran rejiminin hava sahası ve kara sahası kullanıldı. Ve bunu oradaki Güney Azerbaycan dediğimiz Türk kardeşlerimiz, Tebriz'de yaşayan İran'ın Türk kardeşleri hepsi belgeledi. Rejime karşı tavır aldı, rejime karşı ayaklandı ama rejim elindeki gücü kullanarak birçoğunu katletti, öldürdü, birçoğunu da tutuklamak zorunda kaldı bu oluşan direnci kırmak adına. İşte bütün bunların hepsini değerlendirdiğinizde oynanan oyun çok net ve açık. Yani Azerbaycan'a karşı bir pakt oluşmuş durumda. Rusya'nın NATO'su diyebileceğimiz işte kolektif güvenlik gücü adı altındaki yapının iki aktörü Ermenistan ve Rusya bu bölgede el ele vermiş durumda. Ön planda Ermenistan, arka planda onu yönlendiren Rusya ve doğrudan da bu iki ülkeye destek çıkan bir Fransa tablosu var. Bu ve bu tablo nereye kadar sürer? Bence çok ömrü kalmadı. Çünkü Azerbaycan gerçekten artık sürecin sonuna gelmek üzere. Yani ateşkes ihlali ilk değil sonda olmayacak. Bence Azerbaycan'ın yapacağı tek iş bu süreçte akıllı politikalarla oyalanmadan harekata büyük bir hızla devam etmek. Zaten onlar da onu yapıyor.